Evet, bu sene yanlış hatırlamıyorsam 3. yılı. Bu sevgili başkanımız Sayın Levent Tuncel'in 3 yıl önce vermiş olduğu, başlatmış olduğu bir talimatla gerçekleşen projemizdi. Biliyorsunuz bunların hasatlarını yaptıktan sonra sosyal yardımlarda 5'er kiloluk paketler halinde un olarak ihtiyaç olan vatandaşlarımıza dağıtıyorduk. Ama bu sene hüzünlüyüz tabii. Maalesef ömrü vefa etmedi. Ama onun projeleri kaldığı yerden devam etmekte. Bizim açımızdan Söke Belediyesi olarak gurur duyulacak bir projedir. Bu vesileyle başkana saygı ve özlemle anıyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Biz de devlette devamlılık esastır diyoruz. Her ne kadar hüzünlü olsak da başkanın projelerini bir bir gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.